Sayın seyirciler, üç yıldır yapılan Olimpik Kulaçlar Yüzme Yarışmaları Atatürk Yüzme Havuzu'nda başladı. Yarın da devam edecek olan yarışmalarda on bir ve on iki yaş grubu sporcular yarışacak. Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü Şube Müdürü Kezban Kızılaslan yüzme yarışmaları ile ilgili bilgi verdi.
Tesisi yeterli olan, sporcusu yeterli olan tüm illerimizde bu müsabakalar yapılmakta. yirmi beş yirmi altı Haziran'da düzenlemiş olduğumuz müsabakaya otuz dokuz tane ve beş tane kulübümüz katıldı. Bütün stillerde sporcularımız yarıştı. Amaç zaten on iki yaşına kadar sporcularımızın tüm stillerde öğrenmeleri ve kendilerini yetiştirmeleri, ondan sonra da branşlaşmaya geçmeleri. Bunun ikinci ayağını da Temmuz ayında on beş on altı Temmuz'da yapacağız ve iki müsabakada dereceye giren sporcularımızı, otuz dokuz tane sporcumuzun derecelerini federasyonumuza bildireceğiz ve federasyonumuz Kütahya'da on altı yirmi Temmuz pardon Ağustos ayında bir kamp düzenleyecek. O kampa da sporcularımızın Türkiye'deki almış olduğu dereceler yeterli görülürse eğer o karma dereceler içerisinde inşallah bizim de sporcularımız kampa çağrılacak ve milli takım kamplarına da inşallah bu sporcularımızdan gitmiş olacak. Yani amacı milli takıma yeni sporcular yetiştirmek ve elimizden de bizim de amacımız daha fazla sporcuyla kampa katılmak ve milli takıma sporcu göndermek.
İzmir bölgesinden Ulusal Hakem Handan İlter gözlemci olarak yarışlara katıldığını ve sporcuların hırslı ve hevesli olduğunu söyledi.
Sporcularımız e, hırslı, hevesli, derece elde etmeye çalışıyorlar. Başarılılar. E, başarılar diliyorum.